Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abone olmanızı istediğim YouTube kanallarım var. Yani YouTube kanalları var. Lütfen onlara abone olun, gidin. Yani çok güzel videolar çekiyorum. Enes Batur da demek istiyorum ama bazen çok küfür ettiği için onu diyemeyeceğim. Yani bazıları sevebilir. Ben seviyorum ama yine de onu demek istemiyorum. Çünkü benden küçük yaştalar, onu izlerse psikolojisi bozulabilir dermişim. Yani küfür öğrenebilir yani. Aileleri küfür öğrenmesini istemeyebilir. Ama onlar o kanalı izlerse bir küçük küçük küfürler öğrenebilir. Ama yine de ne Enes Batur demeyelim lütfen. Bay bay. Dermişim. Hadi ben birazcık daha kendime geleyim. Hadi hazırlanalım geleyim. Bay bay. Arkadaşlar yoruldum. Geçiyorum. Saat kaç? Bugün pazartesi. yirmi iki otuz altı. Bu ikinci deneyişim. Birinci deneyişimde şey Cemre Juan demişim. Ama Cemre Solmaz diyecektim. Hadi geçelim. Türk ne? Sevdali. Rus kız herhalde. Ha, yani Alman da olabilir, hatırlamıyorum ama gerçekten Among Us oynuyor. Gerçekten videoları çok güzel. Gerçekten abone olun. Fazla abonesi yok herhalde, bilmiyorum. Ben aboneliklerime bakmıyorum. Yine de ben abone oldum ona. Abonelikler kısmında yazıyorum. Buse Korkmaz gerçekten çok güzel videolar yapıyor. Ve Erzurumlu Dilakent. Yani böyle bebek videolar yapıyor ama gerçekten kraliçe. Ha arkadaşlar, uzun makarnaya da böyle abone olun. Pamuk Şeker'e de abone olun. Yanlış onları yazmamışım kağıda. Ee, uzun makarna. Burada ben onlara abone olmamışım. Pamuk Şeker. Bu videodan sonra direkt onlara abone olacağım. Haberiniz olsun. Çok güzel kanallar var. Barbie oynuyorlar. Kömür like demiş. Oyuncak Steve. Berke Juan. Kürşat Juan. Bu sefer Cemre Solmaz diyeceğim <laughs> çünkü şu an kelimesi çıkmasın artık. Cemre Solmaz bu arada Juan'ların eski olabilir. Olabilir ama yine de krallar gibi video atıyorlar. Cemre şu an çektim. Cemre Solmaz. Ne bu? Işıl Işık, Tarık Yıldırım, Ceren Yaldız, Nisa ne? Ay Cellat otuz altıyı unutmuşum. Cellat otuz altı, Işıl Işık, Tarık Yıldırım, Ceren Yaldız. Tıktı. Kraliçe unutmayalım. Nisa'nın oyuncak diyarı. Yani böyle kek yapıyor, bir şeyler yapıyor. Ben yine de kanalına abone oldum. Bay bay. Siz de benim kanalıma abone olun ya. Hiç abonem yok. dört abone çıktı aldım. Nisa bana abone olur musun canım? Bak biz aynı yaştayız. Bana abone ol. Ben sana abone oldum. Bu kadar abone var. Ben sana abone oldum. Sana bir abone daha yükselttim. Lütfen bana abone ol. Hadi canım Nisa. Hadi canım Nisa. Seni çok seviyorum. Bay bay. Yani videolarını hiç izlemedim ama yine de abone olayım dedim. <laughs> Hadi bay bay. Kapatamadım. Kapatamadım. üç dakika olsun kapatacağım. Birazcık bekleyeyim. Kötü oldu. Hadi.